Evet, Aslı Enver'in de efendim biliyorsunuz Berkin Gökbudak'la kısa bir süre önce nikah masasına oturmuştu. Dört buçuk aylık hamile Aslı Enver'in bebeğinin cinsiyeti belli oldu. Aslında daha o öğrenmeden biz bir, bir ay önce bebeğin cinsiyetini e, tahmin etmiştik, açıklamıştık demeyelim, tahmin etmiştik.
<laughs> Biz bu masada, bu masanın altında ultrason makinesi var.
Ultrason Gülşen ve Müge bir kez daha yanılmadı, kızı olacakmış.
Ay.
Bizim bir ay önce ne demiştik, bir o görüntüleri izleyelim.
Sen söylemiştin.
Şarkı da güzel.
Ay.
Kızımız olacak.
Heh, söyle, kız mı erkek mi?
Nokta atışı tahminlerim vardır. Müge Boz'u bilmiştim, Bergüzar Korel'i bilmiştim. Daha sayısız birçok ünlünün onlar öğrenmeden e, bebeklerinin cinsiyetini açıklamıştım.
Kız mı?
Kız olacak.
Kız. Evet, bir kız enerjisi var.
Sen de mi öyle hissettin?
Ya da Aslı Enver'in o naif, tatlı, bıcır bıcır, e, sanki bir kız annesi gibi.
Aslıcığım doğru mu bildik, yaz bize. <laughs> Kız olacak gibi geldi.
Ha. Bergüzar Korel'i de bilmiştik. Zaten söylüyoruz değil mi?
Müge Boz'u bildik.
Hazal Kaya'yı, Hazal Kaya, Tuğba Ünsal'a kadar.
O listemiz, listemiz uzuyor gidiyor. Fahriye Evcen'in de o kadar belliydi ki değil mi böyle erkek bebek beklediği.
Çok. Evet. Yani Aslı Enver'in böyle tipinde kız doğuracak bir anne adayı tipi var.
Bir şekilde o yüzüne yansıyor ve yüzüne, yüzüne bakınca anlıyorsun.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Olabilir.
O röportajında anlamıştık biz.
Evet. Bak.
Bir röportajı vardı, o röportajda diyordu ki daha henüz bebeğin cinsiyeti belli değil demişti. Biz daha böyle hani görür görmez Müge'yle ah, kızı olacak ikimiz de aynı anda. Saçları da bu arada boyatmayı bırakmış tabii.
Evet.
Saçının önündeki beyazlarla da çok güzel fotoğraf kareleri paylaşıyor. Sağlıkla büyütsün aslında.
Sağlıklı. Biz birçok ünlünün hamile olduğu haberini nereden öğreniyoruz? Nereden? Kendi aramızdaki lafı çakozluyoruz derler ya.
Kulağımıza geliyor. Çakozluyoruz, evet.
Ya bir yerden çıkarken karınlarını büyük çantayla kapatıyorlar, ya saçlarını boyamayı bırakıyorlar. Üçüncü şık da en yakınlarından ya da gittikleri bir klinik bir yerden D M'ye geliyor.
Dördüncü şıkkı da söylüyorum.
<laughs> Dördüncü şıkkı söyle.
Ee, hiç planlarında yokken apar topar nikah masasına oturmalarından da biraz anlıyoruz.
Tipleri mi değişiyor? <laughs> Evet, tabii ki.
Aslı Enver'de de öyle olmuştu.
O en eski usul. Aynen.
Değil mi? Hiç böyle evlenecekler haberi çıkmamış ya da ne bileyim o evliliğe bile mesafeli dururken bir anda evlilik haberi geliyor ya da fotoğrafı paylaşılıyor.
Çok şaşırttı. Hayatımda biri var diyordu. Evet, kesinlikle.
Konuğumuz geldi.
Geldi orada bıcır bıcır.
Konuğumuzu şarkısıyla alalım istiyoruz. Şarkısı gelsin konuğumuzun.
Yok.
Aa, sonra mı gelecek?
Sonra mı söyleyecek?
Yaşar İpek efendim karşımızda.
Öyle.
Gel Yaşar'cığım, gel arkadaşım. Yeni şarkısıyla geldi diyecektik ama.
Evet. Şarkıyla alacaktık.
Giderken okuyalım dedim ya.
Ha?
Sabah.
Gel, hoş geldin, gel.
Sabah sabah.
Hoş geldin. Çok şık geldin.
Kim
O
Teşekkür ederim.
hazırladı?
ceketle.
Eylem mi hazırladı seni?
Yok, ben hazırladım kendimi. <laughs>
<laughs> Eylem bu saatte diyorsun uyuyordur.
Yok, Sinan var styling e, mi yapan?
Vay.
Evet, sağ olsun.
Bir ceketin falan çok havalı. Buradan kuşaklı muşaklı.
Yaşar, bir şey söyleyeceğim.
Evet.
<laughs>
Stylingle çalışıyorsun. Sinan dedin.
Evet.
O styling fiyatları da bir almış başını gidiyor. yüz yirmi bin lira maaş alanı var.
Evet var.
Yani kimleri giydiriyor işte? Demet Özdemir'le çalışıyor, Serenay Sarıkaya'yla çalışıyor, Hande Erçel'le çalışıyor. Tek yaptığı ürün alıyor, ürün alıyor.
Ama zor bir iş. Tek ya öyle düşünme, öyle düşünme. Çok uğraşıyorlar, görüyorum.
Ona bir uyum sağlıyor falan. Diyor ki bunu giyeceksin diyor. yüz yirmi bin lirayı tamam zor iş de ne kadar zor
Ünlü marka.
Bir yerden sonra insanın artık gerçekten kafası duruyor.
iş.
Çünkü her dakika bir e, organizasyon, her şey bir şey.
Ama işim bu, niye kafam dur?
Artık birinin o işe bakması gerekiyor.
Yani styling olarak ayda yüz yirmi bin alıyorsan kafan falan durmaz.
Ha senin kendin.
Hayır, onun için demiyorum.
Sonunda <laughs> çalışır.
Giyinenler için söylüyorum.
Ha, giyinenler için.
Giyinenler için.
Ha tekrara düşebiliyorsun.
Bir de şöyle yapıyorsun.
Yani.
Bir de şöyle yapıyorsun değil mi? E bak falanca o markadan alıyor. Sen de git o markadan al. Markalar zaten kıyafeti çok zor veriyor, ünlü markalar.
Evet.
Şimdi bir şey söyleyeceğim bak. Güzel bir şey yakaladık. Bizim merak ettiğimiz konular var. Şimdi Sinan gidiyor sana kıyafeti alıyor.
Evet.
Dünyaca ünlü markalardan alıyor belki de. O kıyafet senin oluyor mu? Sonra Sinan sonra onları geri iade ediyor mu?
Sinan kendi de üretiyor.
Sen ona sadece bir para mı veriyorsun?
Vallahi daha e, Sinan'la biz yıllardır çalışıyoruz. Yani Antiç grup, onlar da çok sevdiğim bir grup. Onlar sürekli benim kıyafetlerimi dikiyorlar, veriyorlar ama genellikle geri vermiyorum.
Tamam, sen sadece ona bir maaş veriyorsun, kıyafetleri geri iade.
Yok yok, maaş falan da vermiyorum, yanlış anlaşılmasın. Yani var aramız.
Babasının hayrına mı yapıyor?
Yok, var aramızda bir ticaret ama <laughs> öyle değil yani.
Ha, sen de Sinan'ı bir görüyorsun. Ben de seni görürüm kardeşim.
İşbirliği yapıyor, işbirliği yapıyor.
Hayır hayır, işbirliği var.
Anladım ben. İşbirliği, ortaklık.
Şimdi sosyetede ba- <laughs>
Barter.
Barter, barter.
sosyetede bazı isimler vardı. E, o stylingler ya da mağazanın müdürü ona e, çok ünlü bir markanın en yeni çıkan şeyini veriyor, işte atıyorum kıyafetini. Hanımefendi onu giyiyor, ya küçücük bir şey damlatıyor ya da yırtıyor. Ay bozuldu bende kalsın diye diye o markalar birkaç ünlü isimle çalışmayı bıraktılar.
O zaman yani. Evet, bunları biz de duyuyoruz. Var öyle şeyler.
Hı.
Geri göndermemek gibi şeyler de var.
Hı.
Üzerine yapışıyor,
Ya da
Ama o da bir kere oluyor, iki kere oluyor.
çıkarma.
Ondan sonra bir daha alamıyorsun o markadan.
işte.
Bir şey söyleyeceğim. Stylingle çalışmak aslında çok mantıklı bir şey değil mi?
Çok.
Mesela şimdi Demet Özdemir'den örnek verelim.
Ya ödüle gidiyorum diyorum.
Ee, yüz yirmi bin liralık ayakkabı getiriyor styling'i ona.
Evet.
O ayakkabıyı bir kere giyiyor, iki kere giyiyor, sonra iade ediyorlar.
Hı.
Styling'e maaş olarak da yüz yirmi bin lira
Tabii.
Ya şimdi
veriyor.
Bir de sana her bütün davetlerde o hizmeti
sanatçı da
Bütün çeşit çeşit kıyafet, marka.
ve bunun karşılığında da diyor ki o kişi ya Yaşar ne kadar stili iyi ya da Demet
Tabii.
buna özen gösteriyor.
Özdemir'in stili ne hoş. Bir de bu şeyi kazanıyorsun, değil mi?
Evet evet, kesinlikle.
Bu değerlendirmeyi kazanıyorsun.
Kesinlikle kesinlikle.
Ama bir şey söyleyeceğim. Şeyi biliyoruz. Oyuncular dünyasından bir kişi stylingine o kadar çok güvenmiş ki her şeyini, her şeyini anlatmış.
Fazla güven.
A'dan Z'ye her şeyini. O da gitmiş başkalarına anlatmış. Bu da bu kızımızın kulağına geliyor.
Herkese sırrını söylemeyeceksin.
Bu da bu kızımızın kulağına geliyor.
Devir öyle bir devir.
Bütün iş beraberliğini bitirmiş ama kızımız şu anda krizdeymiş.
Ne giyeceğim, ne yapacağım, kimle çalışacağım falan. Farkında mısın Müge?
Değişti.
Kıyafet tarzı da değişti artık.
Değişti, değişti. Konuştuk.
Eskiden bayağı şık giyiniyordu.
Evet.
Değişiyor.
Şimdi aralarda.
Yani evet, gardırobunu açarken çok dikkatli olacaksın. Evini açmayacaksın.
Aynen.
<laughs> Direkt sadece gardırobu açacaksın.
Evet, evet.
O evini ve her şeyini açmış, öyle söyleyeyim.
Ama olmazsa olmaz sanatla uğraşan insanlar için. Gerek oyuncu, gerek işte şarkıcı, gerek yani sanatla ilgilenen herkes için. Çünkü her gün bir açılışı var, daveti var, klibi var, çekimi var. Sürekli aynı kıyafetle olmuyor yani.
Olmaz. Bir iki kere giydim ve hemen başlarlar üzerine yapıştı.
Tabii aynısını giyiyor diye.
Şey,
Erkeklerin işi daha kolay diyorlar ama erkeklerin işi de zor.
Artık zor. Aslında eskiden daha kolaydı.
ne bir şey
Şimdi
Evet.
söyleyeceğim.
artık onlar da biz de yani bir şık görünme olayının içine tamamen
Bakayım ayakkabılarına.
Şıksın şık. Yok şık şık.
Ayakkabılarını görmedim. Ha tamam, güzel, bayağı şık giymiş. Yo, bayağı şık giymiş.
Yok, gayet özenli gelmiş. Çok şık geldi.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Yüz göz de böyle bir değişiklik, bir
bir ferahlamış.
Hadi Yaşar söyle.
değişiklikler var.
Umre yaradı.
Evet, kutsal topraklara gittin.
Umre yaradı, evet.
Bütün
Anlatsana.
Allah kabul etsin.
ailecek gittiniz.
Ailece gittik. Ben anneme, kardeşlerime söz vermiştim bu yıl çalışmayacağım diye.
Ha.
Yılbaşında.
Hı hı.
Hep beraber orada gireceğiz diye.
Evet.
Yılbaşına iş almadım. Oraya gittik.
Hı.
Ee, benim üçüncü gidişim ama aileyle gitmek çok farklıymış.
Nasıl geçti?
Ee, birbirimizi daha çok tanıdık biliyor musun?
Aa.
Gerçekten. Tabii ki tanıyorsun annen, kız kardeş falan ama duygusal yönlerini daha ağır görüyorsun.
Evet. Hmm.
O bağ daha güçleniyor.
İşte ne bileyim yani. Evet, evet.
Neden etkilendin örneğin tanıdım derken böyle bir şeyden etkilenmiş olmalısın.
Ya bilmiyorum yani duygusal anlar yaşadık orada. Güzeldi yani ailece oturup ağladığımızı düş, hiç hatırlamam ama orada ailece de ağladık, güldük, huzur bulduk.
Hı.
Kendinle yüzleştin mi böyle?
Yani çok e, her gidişinde yüzleşiyorsun zaten ya. Her gidişinde bir yüzleşiyorsun tabii ki.
Hatalarla filan.
Ya Rabbimin e, rahmeti şeyi bol yani. Onun için af dilemek güzel bir şey.
Peki senin paylaştığın fotoğraflarda hemen e, sosyal medya, sen paylaştın
Evet.
Evet.
zaten. Sosyal medyada şöyle yorumlar yapanlar oldu. E, yeni çenen hayırlı olsun diyenler oldu.
Ben face, face app yapıp koydum oraya.
<laughs> Evet.
Şimdi yapabiliriz <laughs> istiyorsan.
Çene, çeneni uzattın.
Face, face app yap, face app yapıp koyuyorum.
Evet.
Ona öyle diyorlar. Ben de ha, tamam öyle deyip geçtim yani her seferinde.
Bir uygulamayla mı yaptın sen? Çene demene de bir şey yok değil mi?
Face app işte uygulama bu. Üç numarayı seçtim.
Ama böyle çene çıktın.
<laughs> He?
Böyle çene çıktın.
Yok canım sen de.
Dalton gibi.
Yok canım.
Evet. Böyle çene çıktın.
O bir tane
Hayır hayır.
Şu an yok.
fazla
Fazla basmışsın sen.
<laughs> abartmış olabilirim ha.
İki çenelik bastın.
Normal iki numaraydı. Üçe gitmiş olabilirim.
Sen de seviyorsun değil mi o filtrelere?
<laughs> Yok vallahi orada sardım.
Filtrelere.
Vallahi orada sardım.
Niye?
Ne bileyim orada sardım ya.
Eylem sardırmıştır sana.
Baktım elime.
<laughs> Eylem sardırmıştır.
Eylem aynen filtrelerle seni de alıştırdı diyorsun.
İnsanlar seviyor ya.
Hiçbir şey yok mu şu anda senin yüzünde?
Yani botoks yaptırıyorum tabii ki.
Hı hı.
İnkar edemeyiz bunu <laughs> diye. E başka da bakım yaptırıyorum. Ya yüzüyorum, spor yapıyorum. Ben dokuz kilo verince de biraz kemiklendim.
Hmm, ciddi kilo vermiş.
Evet dokuz kilo verdim tam. E, bir buçuk iki yıldır çok profesyonel şekilde yüzüyorum artık.
Bayağı spor da yapıyorsun.
Evet.
Evet yani onların da yansıması var tabii.